Yola çıkarken o kadar neşeliydim ki anlatamam. Yol boyunca Nino'ya kavuşmanın hayalini kurarak kullandım arabayı. O kadar kaptırmışım ki kendimi, onca saat süren yolculuk sanki birkaç dakika içerisinde bitmişti. Köyün sapağına girdiğimde sanki dünyalar benim olmuştu. Köye vardığımda Nino yine mezarlığın içindeydi. Hemen arabayı mezarlığın girişine park ettim ve hızlıca inerek Nino'nun olduğu mezarın başına gittim. Beni gördüğünde en az o da benim kadar sevinmişti. Yerinden doğrulduğu gibi boynuma sarılmıştı. Bu defa ben de ona karşılık vererek sarıldım. Ama sarıldıkça sarılasım geliyordu Nino'ya. Ne kadar konuşmadan sarıldık birbirimize inanın ki bilmiyorum. Birbirimizden ayrıldığımızda gözlerinin içerisine bakarak seni çok özledim Nino. Sadece seni görmek için okulun açılmasından üç hafta önce geldim. O gün bana sarıldığında bana ne oldu bilmiyorum ama aklımdan çıkaramadım bir türlü seni. Geldin ya. Neyin ne olduğunun bir önemi var mı? Yanımdan gittin ama sanki her daim benimleydin. Hep seni gördüm rüyalarımda. Nino'nun bu söyledikleri içimde tarifi imkansız fırtınalar koparmaya yetmişti. Artık uzunca zaman buradayım. Bundan sonra da ben nereye, sen oraya. Sen nasıl istersen. Nino'dan istediğim cevabın gelmesiyle mezarlıktan çıkalım hadi. Ben bayağı yoruldum. Bir an evvel eşyalarımı yerleştirerek seninle oturup konuşmak istiyorum dedim ve elinden tuttuğum gibi arabaya geçtik. Birlikte lojmanın önüne geldiğimizde beraberce eşyaları içeriye taşıdık. Nino'nun yardımıyla kıyafetlerimi ve diğer eşyalarımı yerleştirdim. Çok acıkmıştım ama evde yiyecek bir şeyler yoktu. Salak kafam. Buraya gelmenin derdinden bir şeyler almayı akıl edememiştim. Nino halimden anlamış olacak ki sen dur. Ben evde bir şeyler hazırlayıp geleyim. Karnını doyur, dinlen. Sonra şehre gider bir şeyler alır gelirsin diyerek yanımdan ayrıldı. Artık burada yaşayacağımdan televizyon işine bir çözüm bulmam gerekli diye düşünerek televizyonun fişini yeniden taktım ve sinyal durumuna bakıp ona göre çanağı ayarlayacaktım. Fişini takıp T V'yi çalıştırdığımda önceden çalışmayan televizyonun bu defa cam gibi gösterdiğini gördüm. Bu duruma anlam verememiştim ama çalışıyor olması işime yaramıştı. T V'de birkaç kanal dolaştıktan sonra uygun olan bir kanalda durdum ve seyretmeye başladım. Nino gideli yirmi dakika anca olmuştu ki elinde kocaman bir tepsiyle geri gelmişti.
İçerisinde her şey vardı. Yere çekmecelerin birinden bulduğu sofra örtüsünü serdi ve beraberce tepsinin karşılıklı taraflarına oturduk. O kahvaltı hayatımda en keyif aldığım kahvaltıydı. Kahvaltı bittiğinde Nino ortalığı toparladı. Ben artık gideyim. Sen dinlen. Ben daha sonra yine gelirim diyerek neredeyse bitmiş olan tepsiyi alarak evden çıktı. Onun gidişiyle ben de T V'yi kapatıp sedire uzandım. O kadar yorgundum ki uzanır uzanmaz uyuyakalmışım. Hava kararmak üzereyken kapının vurulmasıyla uyandım. Yerimden kalkarak kapıyı açtım, gelen Nino'ydu. Elinde yine içerisi yemek dolu bir tepsiyle gelmişti. Sanki ne sevdiğimi biliyormuşçasına en sevdiğim ne yemek varsa hepsini yapmıştı. Nino'yu seyretmekten yemek yiyemez olmuştum ama bu yaşadığım duygu aşk olmalıydı. Daha evvel de sevdiğim kadınlar olmuştu ama hiçbirine Nino'ya hissettiğim gibi şeyler hissetmemiştim. Yanımdayken bile özler olmuştum. Yemek faslı bittiğinde gözlerine bakarak hadi şehre gidelim beraber. Hem ev için hem de senin için bir şeyler almak istiyorum dedim. O ise bu köyden hiç çıkmadığını ve buna çok mutlu olduğunu söyledi. Birlikte tepside olanları dolaba doldurduk ve arabaya binerek köyden ayrıldık. Geldiğimi muhtara söylemek istiyordum ama gelirken de giderken de görememiştim. Neyse, nasıl olsa artık buradaydım. Elbet görürüm diye düşünerek Nino'nun yanımda olması heyecanıyla aklımdan uçuvermişti. Birlikte şehre gittiğimizde önce evin gıda ihtiyaçlarını aldık. Ardından da Nino'ya kıyafet bakmaya başladık. Onun beğendiği birkaç takım elbiseyi aldıktan sonra beraber köye dönmeye başladık. Köye vardığımızda köylü de meydana doluşmaya başlamıştı. Camı açarak eşya aldığımı, yerleştirdikten sonra yanlarına geleceğimi söyleyerek eve doğru gitmeye devam ettim. Nino ile eşyaları içeriye taşıdık. Ben dolaba doldururken o da ben birini giymek istiyorum diyerek içerideki odaya geçti. Ben dolabın yerleştirmesini bitirdiğimde Nino da giyinmeyi bitirmişti. O kıyafetin içerisinde peri gibi olmuştu. Orada ne kadar dene desem de giymemiş, giydiğimde tek gören sen ol demişti. Bence iyi ki de giymemişti. Bu kadar güzel birini gören kim olursa olsun kıskanırdım doğrusu. Nino'ya iltifatlar yağdırmam bittiğinde hadi köylü bizi bekler. Gece daha uzun. Bir süre yanlarında durmak icap eder dediğinde nasıl istersen diyerek karşılık verdim. Evden ayrılarak meydana doğru yürümeye başladık.
Köylü kadınlar da benim gibi tepkiler vermişti Nino'ya. Bütün köylü toplanmıştı meydanda. Herkes bir şeyler anlatıyor, muhabbet ediyordu. Bense muhtar ve Nino'yla konuşuyordum. Normalde garip tepkiler vereceklerini düşünürken hiç kimse benimle Nino arasında olanlara ses etmemiş, olağan gibi karşılamıştı. Gerçi ailesi olmaması ve kendi başına yaşamasından dolayı bu şekilde davranmış olmaları muhtemeldi. Saat gece yarısına gelmek üzereydi. Nino'ya baktığımda aklımdan geçeni okumuşçasına başıyla onayladı. Ben de muhtara dönerek biz kalkalım. Nino'yu evine bırakıp oradan da lojmana geçip uyumam gerek diyerek izin istedim. Herkese iyi geceler dedikten sonra Nino'nun evinin önüne kadar ona eşlik ettim. Yanımdan ayrılırken yanağımdan öptü ve sen git, ben bir süre sonra gelirim diyerek gülümser şekilde evine girdi. Ben de ardından lojmana geçtim. Bir süre bekledikten sonra Nino geldi. Onunla sabaha kadar havadan sudan, hayatlarımızdan konuştuk ama hiç sıkılmadım dersem yeridir. Elimde olsa uyumaz, gene devam ederdim ama ikimizin de uykusu gelmişti. Nino, ben artık gideyim. Her sabah annemleri aynı saatte ziyaret ederim. Sen uyu, ben gene gelirim diyerek gitti yanımdan. Nino gittikten sonra sedire uzanarak uyumaya başladım. Kaç saat geçti bilmiyorum ama kapının gıcırdamasıyla kendime gelmiştim. Gelen Nino'ydu. Bana eliyle kalkmamam yönünde işaret verdi ve gelerek yanıma uzandı. O huzur duygusuyla yeniden uyumuşum. Birkaç gün bu şekilde geçmiş, evden çıkmadan bütün vaktimi Nino ile geçirir olmuştum. Artık ne kabus ne de rüyalanma olmuyordu ama bir sabah yine Nino mezara gittiği sırada uyumaya başlamıştım. Bir süre sonra gözlerimi açtığımda Nino soyunuk bir halde karşımda duruyor ve onu gördüğümü anladığında yanıma gelerek koynuma girdi. Artık her şeyiyle benim olmuştu. Öğlen saatlerinde yeniden uyandığımızda evlenmek istediğimi gözlerinin içerisine bakarak söyledim. O an sevinçten ne yapacağını şaşırmış bir halde boynuma sarıldı. Kahvaltıya oturduğumuz sırada kimliğini istedim. O ise nüfusa kayıtlı olmadığını, resmi nikaha acil olarak gerek olmadığını, köyün genelinin nikahını Vaso'nun kıydığını, onun kıyacağı nikahın şimdilik yeterli olacağını üzgün şekilde başını eğerek söyledi. Olur mu öyle şey? Telli duvaklı gelin olmak senin de hakkın. Annemleri ve birkaç akrabamı çağırır, bir güzel düğün yaparız diyerek neşesinin yerine gelmesini sağlamıştım. Şimdi nüfustaki işleri halletmenin bir yolunu bulmalıydım. O heyecanla telefonumu çıkararak annemleri arayıp durumu anlatmak istediğimde kiminle konuşuyorlarsa hep meşgul çalıyordu. Kahvaltının ardından ararım diyerek kenara bıraktım telefonu ve düğüne dair konuşmaya başladık.
Kahvaltı bitince kararımızı köylüye de söylemek için lojmandan çıkıp meydana geçtik. Köylü de yavaş yavaş toplanmaya başlamıştı. Köylünün büyük bir kısmı toplanınca Nino ile aldığımız kararı sevinçle anlattık hepsine. O zaman bu gece eğlence var. İkisinin nikahını ben kıyacağım. Düğünü de birkaç güne yaparız diyerek Vaso bütün köylüye seslendi. O anda herkes hızlıca yanımızdan ayrıldı. Ben de Nino'yu alarak vedalaşıp lojmanın yolunu tuttum. Lojmanın girişine geldiğimizde yeniden telefonu çıkararak annemleri arayıp durumu anlattım. Ben başta anlamazlar, karşı çıkarlar sanıyordum ama tam aksine. Çok olağan ve sakin karşılamışlardı. Garibime gitmedi dersem yalan olur. Neticede oğulları birkaç haftadır tanıdığı biriyle evlenmek istiyordu. Bunu o anın neşesiyle pek de umursamamıştım. İşime de gelmişti doğrusu. Telefonu kapattıktan sonra Nino'ya dönerek ben geldiğimden beri hiç ezan sesi duymadım. Caminin minaresi de yıkık durumda. Herkes ne ibadet yapacaksa evinde yapar. Kimin ne yaptığını kimse bilmez. Vaso bizim sadece muhtarımız değil, aynı zamanda da dini önderimizdir. Evlenmek isteyen ya da tam tersi ayrılmak isteyen olursa o işleri Vaso halleder. Aslında ailemin de dini nikahta yanımda olmasını istiyordum ama iki günden evvel gelmeleri mümkün değildi. Nino'yla evleneyim de düğünümde yanımda olsunlar yeter. Nino'yla bunları konuştuktan sonra bence sen uyu. Gece çok uzun olacak. Uykusuz kalma. Ben de gidip yöresel kıyafetlerimi hazırlayayım diyerek yanımdan ayrıldı. Haklıydı. Geçen seferden de sözüm vardı. Sabaha dek oturacağımı söylemiştim. Sedire uzanarak uyumaya çalıştım. Çok geçmeden de dalmışım ama bu defa heyecandan mıdır nedir bilmiyorum, üzerimde garip bir ağırlık vardı. İlk gece yemeği kaçırdığımda hissettiklerimi hissetmeye başlamıştım. Yerimden kıpırdayamıyordum. Kapının gıcırtısını işittiğimde Nino'nun geldiğini düşünerek doğrulmak istedim ama yok. Olmuyordu. Göz ucuyla baktığımda evin içerisine gölgeler dolmaya başlamıştı. Galiba gene kabus görüyorum diye düşünmeye başlamıştım ki bir anda evin tamamı çirkin mi çirkin kadınlarla dolmuştu. Kim olduklarını yanıma yaklaşmalarına rağmen seçemiyordum. Tanıdık gelmiyorlardı. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki sancı girmeye başlamıştı. Tam öleceğim diye düşünmeye başladığım sırada kadınlar beni aldıkları gibi evin ortasına yatırdılar. Ardından birkaç tanesi arka taraflardan sıyrılarak yanıma kadar geldiler. Hareket edemiyor, sadece onlara bakabiliyordum. O sonradan gelen kadınlar üzerimde olan ne varsa çıkardılar ve ellerinde olan testilerden üzerime su dökmeye başladılar.
Ön tarafıma dökmeleri bitince sırayla döndürerek bu duruma devam ettiler. Daha sonra önceden gördüğüm hiçbir şeye benzemeyen garip bir şeyi bütün vücuduma sürmeye başladılar. Bu işlem bittiğinde ise beni gene sırt üstü yatırdılar ve yeniden su dökmeye başladılar. Yine dört yanıma bunu yaptıktan sonra kadınların biri yanıma gelerek başucuma çöktü. Ağzımı iki eliyle araladı, ardından testide olan suyu ağzıma dökmeye başladı. O kadar hızlı döküyordu ki nefes alamıyor, boğulacak gibi oluyordum. Kocaman bir testiyi içirmişti bana. Boğulma korkusuyla mecburen ağzıma ne gelirse yutuyordum. Kadınların yıkaması bitmiş, ağır ağır evden dışarıya çıkmaya başlamışlardı. Hayatımda gördüğüm en çirkin kadınlardı bunlar. Sadece bir kadın dışında geriye kalan bütün kadınlar çıktılar yanımdan. O ise cebinden çıkardığı, ne olduğunu anlamadığım bir şeyi ağzımın içerisine bıraktı ve kulağıma eğilerek kısık bir sesle bir şeyler söyledi. Ne söylediğini anlamasam da konuşması bittiğinde çeneme eliyle öyle bir vurdu ki o anın acısıyla sedirden sıçrayarak uyandım. Hayatımda gördüğüm en uzun kabus buydu. Ya da bana öyle gelmişti bilmiyorum ama uyandığımda terden sırılsıklam olduğumu ve çenemin ağırdığını fark etmem zor olmamıştı. Hava kararmak üzereydi. Eğlence başlamadan hazırlanmam gerekiyordu. Dolabı açarak gelirken getirdiğim takımlardan birini aldım ve soyunmaya başladım. Bütün kıyafetlerimi çıkardığımda çok garip koktuğumu fark ettim. Sanırım rüya görürken terlememden dolayı olmuştu. Burası köy yeri olmasına rağmen banyosu da şohbeni de bana yeterdi. Hızlıca banyoya girdim ve şohbeni çalıştırdım. Yıkandım. Madem girdim, akşam için abdest almam gerekiyor diye düşünerek abdestimi de aldım. Nikah kıyılırken gitgelle uğraşmamış olurdum. Kurulanarak üzerimi giyindim ve direkt Nino'nun evine doğru gitmeye başladım. Kapısını çaldığımda üzerinde acayip bir kıyafetle açtı kapıyı. Bu nedir dediğimde yöresel kıyafetlerimiz diyerek beni yanıtladı. Ama kokusu duşa girmeden evvel kendimde hissettiğim kokunun aynıydı. İşin garibi bir süre sonra bayağı ilgi çekici gelmeye başlamıştı. Nino'nun da hazırlıkları bitince beraber meydana doğru yürümeye başladık. Meydanda öyle bir ateş yakılmıştı ki alevleri neredeyse üç insan boyundaydı. Onlara iyice yaklaştığımızda köyde olan herkesin Nino ile benzeri şeyler giydiğini gördüm. Onlara doğru geldiğimizi görünce çalgıcılar oynaya oynaya bize doğru gelmeye başladılar. Biz meydana varana kadar da bu böyle devam etti. Bize özel hazırlanmış kocaman bir masa vardı. Masaya oturduktan sonra Vaso karşımıza geçti ve önce nikahınızı yapalım, daha sonra eğlenceye devam ederiz diyerek hızlı adımlarla masanın tam önüne gelerek durdu. Ardından okumaya başladı ama ne okuduğunu anlamıyordum.
Önceden birkaç kişinin dini nikahında da bulunmuştum ve onlarda da böyle şeyler yoktu. Nino'ya dönerek soracaktım ki benden önce davranarak bu bizim kendi aramızda geliştirdiğimiz bir dil. Sana da zamanla öğreteceğim. Dil bir iletişim aracıdır. Sadece Arapça olmasına gerek yok. Yaratıcı biz ne konuşursak konuşalım anlar neticede. O an Nino'nun söyledikleri kafama yatmıştı. Nasıl olsa dünyada bir sürü dil vardı. Farklı ülkelerde de yaşayan Müslümanlar. Yaradan herkesin kendi dilinde yaptığı duaları nasıl kabul ediyorsa nikahını da kabul ediyordur diye aşırı salakça bir tez geliştirmiş ve koşulsuz olarak inanmıştım. Gerçi şehre gidince bir imama da danışır, akıl alırdım. O an tek gayem vardı hayatta, o da Nino'nun benim olması. Gerisinin bir önemi yoktu. Her şey uçmuştu aklımdan. Zaten din ile alakalı aşırı bilgili olan biri değildim. O anda aklımın içerisinden geçenler benim düşüncelerim miydi, ondan bile emin değilim. Varsa yoksa Nino. Nikah kıyma merasimi bittikten sonra önümüze yemekler konmaya başladı. Öğlen saatlerinde yemiştim aslında. Bu kadar acıkmamış olmam gerekirdi ama o an herkesin kıtlıktan çıkmış gibi yemelerinden midir nedir, ben de onlara uyum sağlamış, yemekleri aç kurtlar gibi yemeye başlamıştım. O gün, gün doğana kadar eğlence ve yemekle vakit geçirmiştik. Eğlence biter bitmez Nino'yu aldığım gibi lojmanın yolunu tuttum. Normalde nikahın ardından iki rekat namaz kılınırdı. Bunun için hazırlanmaya başladığımda Nino'nun benimle uğraşması yüzünden o da aklımdan uçup gitmişti. Artık Nino karım olmuştu ve ne derse oydu. Onun her dediğini yapmak, onun mutlu olması için uğraşmak hayattaki en büyük mottom olmuştu. İki gün sürekli onunla birlikte olarak geçmiş, annemlerin geleceği gün gelip çatmıştı. Sabah uyanır uyanmaz önce Vaso'nun yanına giderek yüklüce bir para verdim ve hazırlıkları başlatmasını istedim. Ardından da annemleri beklemek için Nino'yla beraber köyün girişine geçtik. Çok geçmeden de birkaç akrabamla beraber peşi sıra geldiklerini gördüm. Onları alarak lojmana geçtik. Gelinleriyle tanıştırdım hepsini. Ben nasıl Nino'ya bir görüşte bağlandıysam ailem de o derece. Sanki yıllardır gelinleri gibi samimi davranıyorlardı ona. Bu akşam düğün eğlencesi olacaktı. Annemlere uyumaları için yer hazırlamak istediğimde dinlene dinlene geldiklerini ve gerek olmadığını, zaten işlerin yoğun olmasından dolayı da gece eğlenceden sonra geri gideceklerini söylediler. Öyle şey mi olur? Onca yol geldiniz. Birkaç gün kalmadan gitmek olmaz diyerek çıkıştım hepsine ama siz yeni evlendiniz. Kaçmıyorsunuz ya, sık sık gelir gideriz artık diyerek konuyu kapattılar. Nino herkese yemek hazırlamak için yanımızdan kalktığında annem ve diğer kadınlar da onunla beraber kalktılar. Onlar hem yemek yapıp hem de kaynaşacaklardı anlaşılan.
Bu mutlu aile tablosu o kadar mutlu etmişti ki beni anlatamam. Yemekler hazır olduğunda hep beraber sofraya kurulduk. Buranın havasından mıdır, suyundan mıdır? Gelen aynı şekilde yemeğe yumuluyordu. Yemeği ortaladığımız sırada birden kapı çalınmaya başlayınca Nino bakmak için hareketlendi. Ben de ona sen devam et, ben bakarım, belki Vaso gelmiş olabilir diyerek yerimden kalkıp kapıya doğru ilerledim. Kapıyı açtığımda ellili yaşlarda elinde bastonu olan biriyle karşılaştım. Bu köyden değildi. Daha evvel de hiç görmemiştim onu. Buyur amcacığım, ne istersin? Ben garip bir göçerim. Buradan geçer, diyar diyar gezerim. Kusura bakma oğul, sizi de sofranızdan ettim. Çok susadım ama suyum bitti. Şu kırbamı Allah rızası için doldurur musun? Tabii amcacığım. Gel, soframız kurulu. Karnını iyice doyur, öyle gidersin. Annem birden arkamda biterek ne münasebet oğlum. Hırlı mıdır hırsız mıdır bilmeyiz. Suyunu doldur, ver, defolsun gitsin. Annem normalde herkese yardım etmek için kendini paralayan bir kadındır. Onun bu çıkışı beni aşırı derecede şaşırtmıştı. Öyle şey mi olur? Ona vereceğimizden bize bir şey olmaz diyerek karşılık verdiğimde, doğru der oğul, aç değilim. Hem sen bana su ver yeter. Başka da bir şey istemem. Hemen getiriyorum amcacığım. Sen onların kusuruna bakma. Yol yorgunu hepsi. Ondan ne dediklerini bilmezler diyerek amcanın yanından ayrıldım ve içeriden kırbasını su doldurarak yanına geri döndüm. Allah razı olsun oğul. Sen gel, bana nasıl gideceğimi bir tarif et de ben ona göre yola koyulayım. Evdekilere amcaya yolu tarif edip geliyorum hemen diyerek terliklerimi giyip dışarıya çıktım. Adama yolu tarif ederken eski Osmanlıca olduğunu düşündüğüm bir kağıdı yazıp bana verdi. Bu sana emanettir. Sakın kimseye bundan bahsetme. Yanında kimse yokken açıp bakasın. Allah yardımcın olsun inşallah dedi. İyi de amcacığım, ben bu dili bilmem ki. Sen öğretmen değil misin? Okulda nasıl öğrencilere bir şey öğretiyorsan, sen de okulda bir şeyler öğrenebilirsin. Bu dilin kaynağı okulda var. Ozan, halen daha ne konuşuyorsun elin delisiyle? Biz seni sofrada bekliyoruz. Annemin arkamdan bağırmasıyla kağıdı göstermeden başımı çevirerek hemen geliyorum dedim ve adamın verdiği kağıdı katlayarak çaktırmadan cebime attım. Ardından da sesimi biraz yükselterek bu yoldan devam et. Çıkışa varırsın amca diyerek konuşmayı bitirdim.